Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi YouTube kanalımızda sıfırdan bire dijital pazarlama adında bir video serimiz var. Bu seriyi baştan çekmeye karar verdik. Çünkü burada anlattığımız konularla ilgili panelde yer alan özelliklerin bazıları değişti, bazıları yenilendi. Bazı burada verilen taktikler, yapılan yöntemler artık geçerli değil. Bazıları tamamen artık çöp oldu. Şimdi yeni taktikler geliştirdik. Yeni yöntemler var. Piyasa değişti, zaman değişti. Bunların hepsini baştan sona tekrar ele alacağımız bir video serisine başlıyoruz bugün. Bu listeyi tek seferde yüklemeyeceğiz. Her bölüm çekildiğinde YouTube kanalımızda yayınlıyor olacağız. Umarım herkes için yararlı bir içerik olur. İsterseniz yavaş yavaş panele geçelim ve reklamlarımızı oluşturacağımız Meta Business'ımızı kurmaya başlayalım.
Evet, şimdi Facebook hesabımızı açtık. Bir tane Facebook hesabımız olması gerekiyor business kurmak için. Burada birkaç tane püf nokta var. Bu kurulan Facebook hesabı ne kadar eski bir hesap olursa o kadar daha iyi. Çünkü Facebook yeni gelen hesapların üstüne denetim uyguluyor. Genelde e, business'ınızı kurduktan kısa süre sonra bir kısıtlama yiyorsunuz. Kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Bunun sonucunda da bazen e, açılması uzun sürüyor. Bazen de kapatıyor direkt, açmıyor. O yüzden ne kadar uzun süre kullanılan, ne kadar paylaşım yapılmış, ne kadar daha önce insanlarla etkileşimde bulunmuş bir Facebook hesabı olursa o kadar daha yararlı olur buradaki hesabınız. Ben şimdi yeni bir Facebook hesabı açtım. Zaten yeni hesaplardan kurmaya başlayınca birkaç gün beklemenizi istiyor. Direkt açmıyor. Artık business kurmak için Google'dan e, ilerlemenize gerek yok. Bir sürü fake link çıkıyor internette. İnsanlar hesaplarını kaptırabiliyor. O yüzden Facebook'un içinden ilerlemek daha güvenli. Burada daha yeni açılmış bir hesap, zaten hiçbir şey yok içinde. Burada reklam yöneticisi seçeneği çıkacaktır sizin de. Buraya bastığınız zaman size direkt business kurma yoluna doğru götürüyor. Buradan kabul ediyorum diyorum. Şimdi burada bize bir kişisel reklam hesabı oluşturdu. İşletme hesabı da olmadan insanların reklam çıkabilmesi için Facebook'un böyle bir yöntemi var. Sizin Facebook hesabınıza özel bir kişisel reklam hesabı oluşturuyor. Burada açtığınız isimle birlikte. Ee, ama yine işletme hesabınız olmuyor. Buraya her şeyinizi bağlayabiliyorsunuz. Pikselinizi, e, Instagram hesabınızı, Facebook'unuzu, WhatsApp'ınızı, ama sayfaya bir şey olduğu zaman buradaki bütün bilgileriniz gidiyor. Güvende olmuyor. O yüzden bir işletme oluşturmak her zaman daha iyi. Buradan da geldiğiniz zaman işletme ayarlarına gitmek istediğimizde zaten bir işletme olmadığı için bizi kurulum kısmına yönlendirecek. Buradan kurulumu yapabilirsiniz. Buna hesaba basıyorum. İşletme bilgilerini istiyor. Buraya hemen girelim. Ne olsun? Ozan Tarık Eğitim İşletmesi olsun.
Evet. Konuştuğumuz gibi daha çok yeni olduğu için hesap oluşturmaya izin vermiyor. Ama birkaç gün geçtikten sonra bu işletmeyi oluşturmaya izin verecek. Bir tane oluşturulmuş işletme var zaten hazır. Bu burası için açtığımız. Kalanına buradan devam edelim. Şimdi zaten buna yakın görünüyordu. İşletme ayarları açılmıyordu sadece. Bu kısımda bırakmıştık en son. İşletme ayarlarını kurmaya çalışmıştık. İşletme ayarlarını açınca karşımıza bu panel çıkıyor. Ee, burada genel ayarlar var, kontroller var veya hesabı bağlamak istediğimiz şeylerin bağlantı kısımları var. İlerideki bölümlerde zaten bunların hepsini tek tek ayrıntısıyla inceleyeceğiz. Ama şu anda genel bir tanıtım yapayım. En başta insanlar bölümü var. Bu arada burası İngilizce açıldı. Bunun sebebi de şu. Eğer bu soruna karşılaşırsanız şöyle değiştirmeniz gerekiyor. Ee, buranın dili buradaki ayarlardan değişmiyor. Facebook hesabınızdan değişiyor. Buradan girip ayarlardan dili hangi dili istiyorsanız ona çevirmeniz gerekiyor. Burada dil Türkçe yaptık. Bunu yenileyelim. Bu da Türkçe geldi şimdi. Kişiler bölümünde birisini buraya davet etmek istediğimiz zaman buradan davet ediyoruz. Kişi davet et diyorsunuz. Mesela kendimi davet edeyim. Yaptım. İleri dedim. Buradan istediğiniz, yani ne kadar yetkili olmasını istiyorsanız ona göre görevini veriyorsunuz. Burada daha gelişmiş seçenekler de var. Finans kısımlarında e, yetki vermezsiniz. Hesap ödeme alamadığında veya işte hesabına ödeme ile ilgili bir sorun olduğu zaman desteğe bağlanamaz veya ödemeyi çektiremez, öde yönt- ödeme yöntemlerini göremez bağladığınız kişi. Açayım kendimi. İleri diyorum. Biz bu business'ı yeni kurduğumuz için içinde hiçbir şey yok tabii ki ama e, içine ögeler bağlandıkça, buradaki varlıklar oluşturuldukça burası dolacak. Buraya geliyorsunuz. Hangi e, bölüme geldiyseniz buradan onları işaretliyorsunuz. Mesela uygun kataloglarda iki tane kataloğunuz var. Tık tık işaretlediniz. Yetkiyi verdiniz. Piksel yetkisini verdiniz. Instagram yetkisini verdiniz. Veri setlerinin yetkisini verdiniz diyelim ki. Hepsine bastınız. Devam et diyorsunuz. E, mail olarak gidiyor erişim. Sonra mail kısmından kabul ediyorsunuz. İşte nokta nokta işletmesi sizi e, birlikte çalışmaya davet etti olarak bir kısım çıkıyor. Oradan devam ediliyor. Altta ortaklar kısmı var. Bu ortaklar kısmında da bu işletmenin pikselini, reklam sayfasını, herhangi bir şeyini başka bir işletmeyle ortaklaşa kullanabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Ya da bir ajansa veya bir başka business'a yetki verebilirsiniz buraya girmesi için. Burada da ne soruyor? Sen mi ortaklık alacaksın? Ortaklık verecek misin diye. Burada vereceksek eğer buraya basıyoruz. Ortağın işletme ayarlarındaki kodunu buraya giriyoruz, işletme kodunu. O da şuradan alınıyor. İşletme bilgileri.
Buradaki diğer işletmedeki bu kodu alıyorsunuz, oraya yapıştırıyorsunuz, isteği gönderiyorsunuz. Bu da bu şekilde halloluyor. Sayfalardan buradan Facebook sayfamızı kuracağız. Bir Facebook ve bir Instagram sayfası reklamların çıkılması için zorunlu. Buradan eskiden olan bir sayfanızı da ekleyebilirsiniz. Yeni bir sayfa da oluşturabilirsiniz. Bizim sayfamız yok. Buradan hemen bir tane oluşturalım. Rastgele basıyorum. Çok önemi yok zaten. Şu an bizim için tabii sizin için var ama burada gerçekten bir şey yapılmayacağı için çok bir önemi yok. Buradan dolduralım kategoriyi. Bakkal olalım. Hmm. bir iki üç dört Caddesi Rami Sokak mesela. İzmir otuz beş. Bu kadar basit. Burada sayfa hemen oluşacak. Bu sayfayı oluşturduktan sonra burası zaten buraya bağlı geliyor. Bakalım oluşmuş mu? Evet. Sayfamız oluştu. Buradan e, kişilerin izinlerini atabilirsiniz. Burada bir ortak var mı? Ortaklara bakabilirsiniz. Bu sayfamız hazır. Bu sayfayı görmek için de direkt buradan sayfayı gör deyip oluşturduğumuz Facebook sayfasına gidiyoruz. Bu bizim markamızın sayfası olması gerekiyor tabii ki. Bir reklam yaparken mesela Facebook'ta yayınlanan reklamlar bu sayfanın profil fotoğrafı ve isminin altında yayınlanacak. İnsanlar bastığı zaman bu sayfaya gelecekler. O yüzden bu sayfayı oluşturduktan, oluşturduktan sonra da bu sayfayı donatmak önemli. İçerikler paylaşmak, burada işletme ile ilgili bilgileri doldurmakta fayda var. Sonra reklam hesabı. Bir tane de çok hızlı reklam hesabı oluşturalım. Daha sonra oluşturmaya gösterelim. Reklam hesabı oluştururken önemli şey şu. Girerken buradaki e, saat dilimini ve para birimini sadece bir kere seçebiliyorsunuz. Eğer sonradan bunu değiştirmek isterseniz bunlar bir daha asla değişmiyor. Bunu da diğeriyle aynı yapayım. İleri diyorsunuz. Kendi işletmem. Oluştur. Evet, reklam hesabımızı oluşturduk. Burada kendimize yetki atmamızı istiyor. Bunu şimdi de yapabiliriz. Daha sonra da yapabiliriz ama şimdi gelmişken yapalım. Ee, yönetme, performans yönetme, tüm yetkiyi veriyorum kendime. Atadım. Ödeme bilgilerini ekleme kısmına çıkartıyor. Ödeme bilgisi olmadan herhangi bir reklam yayınlayamayız. Burada aynı bilgileri girdikten sonra bizden bir e, ödeme yöntemi isteyecek. Buradan kredi kartı, banka kartı kullanabiliriz.
Buradan vergi bilgilerimizi girebiliriz ki girmemiz gerekiyor. Yoksa Facebook bizden K D V çekiyor ekstra olarak. Buradan normal bir e-ticaret sitesinde ödeme yaparmış gibi bilginizi giriyorsunuz ve kaydet diyorsunuz. Kaydet dedikten sonra Facebook'un size reklam harcamaları için tanımlamış olduğu bir sınır var. O sınırı doldurduğunuz zaman Facebook sizden, Meta sizden para çekmeye çalışıyor. Parayı çektiğim parayı da buradan çekiyor. Çekebildiği müddetçe reklamlarınız yayında kalıyor. Buraya isterseniz sonra bir, e, yedek ödeme yöntemi de ekleyebilirsiniz. Onun da yararı olur. Burada da Instagram hesaplarımız var. E, burada WhatsApp hesaplarımız var. Şimdi buraya bağlayabileceğimiz bir WhatsApp business olmadığı için ben buraya yapamayacağım ama buraya da hesabı ekle deyip telefon numaranızı giriyorsunuz, onaylıyorsunuz. Burası çok basit bir kısım. Instagram hesabında da yine daha önceden oluşturduğumuz, bunun için bir Instagram vardı. Onu bağlayalım en hızlıca. Bu Instagram hesabı da aynı Facebook gibi, e, zorunlu. Insta-, en azından Instagram'da reklam yayınlamak istiyorsanız reklamlar bunun altında yayınlanacak. Şöyle bir ekstra iş var. Buraya hesabınızı bağlayabilmeniz için Instagram hesabınızın kişisel hesap değil, profesyonel hesap olması gerekiyor. Bunu da ayarlardan profesyonel hesaba geç deyip, e, hesabınızın özelliğini değiştirebiliyorsunuz. Evet, Instagram hesabımızı burada yazdığı gibi engelli. Çünkü Instagram da aynı Facebook gibi içinde hiçbir şey olmayan yeni bir hesap olduğu için sorun çıkartıyor. Yine burada bir onayladıktan sonra bir iki gün bekledikten sonra buradaki sı-, sıkıntı da, e, çözülecek. Bağlamışız gibi davranalım. Normalde böyle bağlanıyor. Bir, e, web sitesi açacağız deneme sürümü Shopify'dan. Bunun kataloğunu, pikselini buranın içinden bağlayacağız. O yüzden daha internet sitesi olmadığı için buradaki kısımları bu bölümde nasıl bağlanacağını gösteremiyorum ama yakın zamanda bunları da, daha doğrusu yakın zaman değil bir dahaki bölümde bunların nasıl bağlanacağını göstereceğiz. Katalog, piksel. Artık piksel diye bir şey kalmadı neredeyse. Veri setine dönüştü hepsi. Eski, e, eğitim serisindeki farklardan bir tanesi bu. Bu, bu da kafa karıştırıyor. Eski bazı hesaplarda piksel kaldı. Çoğu hesabın pikseli veri setlerine taşındı. Yeni bir data bağlantısı kurmak istediğiniz zaman bir yerle burayı şimdi artık sıfırdan veri setlerinden yapıyoruz. Çevrim dışı olay setleri de Facebook'un otomatik olarak alamadığı reklam verilerini internet sitenizden indirip buraya yüklemenizi sağlıyor. Lead topluyorsanız bunu, e, yapabilirsiniz. Veya e-ticaret siteniz varsa ama altyapınız olayları yeterince iyi göndermiyorsa, olayları kaçırıyorsa, kaçırdığı olayları buraya yükleyebilirsiniz. Özel dönüşümler, pikselinize özel olaylar kurabiliyorsunuz gibi kısımlar. Buraya da şimdi geçelim. Domainler, internet sitenizin domaini buradan bağlamanız gerekiyor. İnternet sitenizle Meta'yı buradan birbirine tanıtmanız gerekiyor, eşitmeniz gerekiyor. Bu da engellenenler listesi. İstek veya data göndermesini, göndermemesini istediğiniz yerleri belirliyoruz. Kayıtlar, entegrasyonlar. Bu faturalandırma kısmı önemli özellikle. Şimdi biz bu reklam hesabını E, ekledik buraya ama ödeme yöntemimiz yok. Ödeme yöntemimiz yok olsaydı buradaki e, harcamalarımızı görecektik. Bu reklam hesabı ayarlarından bu işletmenin vergi numarasını buraya girmemiz gerekiyor. Bu da kafa karıştıran bir konu. Şimdi siz reklamda yüz lira para harcadığınız zaman buradaki vergi numarası girili olmazsa sizin vergi diliminiz neyse Meta devlete vermek üzere sizden o kadarlık kısmı vergi olarak alıyor. Yani siz reklama yüz lira harcadığınız zaman aslında reklama yüz lira harcamış olmuyorsunuz. Bunun vergisini kendisi içinden otomatik kesilmiş oluyor. Buraya vergi numarasını girerseniz Meta'ya demiş oluyorsunuz ki Meta, ben kendi vergimi veriyorum zaten. Sen bu işe karışma. Benim vergi numaram var şeklinde bir beyanda bulunmuş oluyorsunuz. Meta aradan kes- çekiliyor. Buradaki vergi sorumluluğu direkt sizin üstünüzde kalıyor. Bunun vergisini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Muhasebecinizle bununla alakalı konuşabilirsiniz. Ama buraya vergi numarasına girdiğimiz zaman harcadığınız bütün para reklama gidiyor. Onun vergisini burada zaten Facebook harcadığınız her kuruş için size ekstra fatura verecek. Ayrı ayrı yaptığı her çekim için. Onları istediğiniz gibi işleyebilirsiniz. Ama şurayla karıştırılıyor. Buradaki işletme bilgilerinde de vergi numarası kısmı var. O vergi numarası bu vergi numarası değil. Bakayım. Hatta buradaki bakın vergi numarası kısmı da kalkmış. Değil mi? Adres, internet sitesi. Evet. Güzel olmuş. Eskiden burada da vergi numarası girme kısmı vardı. Ee, buraya vergi numarası girildiği zaman o iş hallolmuş zannediliyordu. Evet, burası kafa karıştırıyordu. Oradan değil buradan girmesi gerekiyordu. İyi olmuş. Değiştirmesi. Buradan düzenle diyorsunuz. Vergi numaranızı, işletme adınızı, normal klasik bilgilerinizi buraya giriyorsunuz. Evet, ticari amaçla satın alıyorum demeniz gerekiyor. Daha sonra bunu kaydettiğiniz zaman buradaki işte çözülüyor. Burayı bir daha ellemenize gerek yok. En azından bu iş için. Buraya ödeme yöntemi ekledikten sonra da burada sizden ne kadar sürede bir para çekileceğini, ne kadar bakiyenizde burada para kaldığını, bakiye derken kartınızda değil tabi. Facebook bunu görmüyor. Reklamlar için bir daha ödeme yapmadan ne kadar para kullanabileceğinizi gösterdiği bir alan. Buradan da çıkalım, devam edelim. Nerede kaldık? Reklam oldu. Güvenlik merkezi. Burada iki faktörlü doğrulamanın yöneticiler veya hiç kimse değil herkesin şeklinde işaretli olması gerekiyor. Bu çok önemli. Facebook ve Instagram sayfanızı açtığınız zaman, profilinizi açtığınız zaman buradan da mutlaka dikkat edin. Bu iki faktörlü doğrulamanın açık olmasına. Çünkü çok fazla hesap çalınıyor. Yani bütün emekleriniz boşa gidebilir bir anda. Sekteye uğrayabilir. Yani Facebook bu konuda fena değil. Hesabı birkaç gün içinde alıyor ama hem o birkaç gün içinde reklamlarınız duruyor. Hem reklam bakiyeniz boşa harcanıyor. Burada işte bin lirada bir ödeme alıyorsanız veya beş bin lirada bir ödeme alıyorsanız bu parayı siz fark etmediğiniz takdirde hesabı çalanların boşa harcaması gibi bir durum söz konusu. Bir de şöyle bir ekstra sıkıntı var. Bazı insanlar hesabı çaldıktan sonra sizi direkt hesaptan atıyorlar. Ama bazıları biraz daha sinsice davranıyor. Sizi hesaptan atmıyor.
İçin, içindeki kampanyaların içine sizin koyduğunuz isimlerin bir tanesini kopyalayıp bir tane daha reklam açıyor. O reklamı kendi internet sitesine yönlendiriyor. Siz eğer reklamları çok fazla incelemiyorsanız, ki bazı hesapların içinde bir sürü kampanya var, bir sürü set var. İnsanın gözünden de rahatlıkla kaçabilir. Oraya kendi setini açıyor, kendi kampanyasını açıyor. Kendi namına orada sizin paranızı harcıyor. E, bu da fark edilemeyebiliyor. Ondan dolayı ara sıra girip şuradaki, e, kişiler kısmında kim admin olarak ekli, kim değil bir bakmak lazım. Burada, burada iki faktörlü doğrulaması açık olmayan adminler için uyarı veriyor. Onları bu kişilere bildirmek gerekiyor. Açın diye. Açmayanları da çıkartın bence çünkü çok önemli bir konu. Gerçi bencesi yok. Çok önemli bir konu. Güvenlik merkezi, istekler. Burada da birisini business'tan atacağınız zaman, ekleyeceğiniz zaman bazen yeni bir adminseniz veya uzun süredir burada ekli birisiyle ilgili bir işlem yapıyorsanız diğer adminlere de istek gönderiyor. O yüzden size bir istek gelirse oraya da buradan kontrol etmeniz gerekiyor. Bilgiler, işletme bilgileri demin girdik zaten. Burayı işletmeniz için doldurmak faydalı. Burada demin Facebook sayfası açmıştık ya. Oradan, e, birkaç tane Facebook sayfası açılabiliyor. Bir Facebook sayfası başına iki yüz elli tane reklam sınırı var. Bazen Facebook sayfası yetmiyor. Daha fazla reklamınız oluyor. Yeni açmak gerekiyor. Buraya bir ana, e, Facebook sayfası ekliyorsunuz. Bu Facebook sayfasının da sağlığına dikkat etmek önemli. Ana Facebook sayfanız kısıtlandığı zaman diğer Facebook sayfalarınız da yavaş yavaş kısıtlanmaya başlıyor. Bundan dolayı, e, Instagram'da paylaşım yaptığınız sırada aynı paylaşımı Facebook'ta da yapmak, e, insanları Facebook'a gitmek için işte teşvik etmek. Çok fazla insan Facebook kullanmıyor artık ama elinizden ne geliyorsa Facebook'u da biraz canlandırmaya çalışmak yararlı. Hatta belki Facebook'ta küçük bir reklamınızı veya postunuzu işte öne çıkar şeklinde aynı Instagram'da yaptığımız gibi otuz liraya, artık otuz lira kalmadı gerçi ama kırk liraya, elli liraya öne çıkar yapabilirsiniz. Oradaki etkileşim de artsın diye. Çünkü şöyle bir durum yaşanmaya başladı geçen seneden itibaren. Ee, sayfada hiçbir sıkıntı olmasa bile algoritma şöyle bir tespit yapıyor. Bir Instagram sayfanız var, bir Facebook sayfanız var. Instagram sayfanızın yüz bin takipçisi var. Tamamen aynı isim, aynı işletme gibi görünüyor. Facebook sayfanızın da öyle ama bin tane sadece takipçisi var. Instagram sayfanız milyonlarca kişiye ulaşıyor. Daha gençlere hitap ediyorsunuz. Facebook kullanmayan kişilerle etkileşim içindesiniz. Gayet normal. Facebook sayfanız öbür milyonlar kişiye erişirken Facebook yüz kişiye erişiyor, iki yüz kişiye erişiyor. Bazen algoritma şu hataya düşebiliyor. Yani bunlar aynı işletmenin olamaz. Bir sosyal medyası böyleyken bu böyle olamaz. Bu kadar atıl kalmış olamaz. Bu kadar etkileşimden uzak olamaz. Demek ki bu başka birisi. Bu bir taklitçi. Ben de markamı koruyayım. Bu Facebook sayfasını kısıtlayayım diyerek sizin Facebook sayfanızı kısıtlayabiliyor.
Ondan dolayı buraya da dikkat etmek gerekiyor. Buraya eklediğimiz ana sayfaya da dikkat etmek gerekiyor. Gerçekten en eski, en çok kullanılan ve sizin tarafınızdan açılmış bir sayfa olması burada önemli bir konu. Son altta kullanım kılavuzu var. Yardım kısmı var. Ee, arama butonu var. Gerçi şu anda kayıtlı sanırım arama butonu görünmüyor. Ama alttaki büyüt-, büyüteci gördünüz. Oradan basıp e, ayarlar içinde dolaşabilirsiniz. Bildirimleri gezebilirsiniz. Şuradan da ekstra alanları göstereyim. Tabi burada her şeyin olması imkansız. Burada işletme ayarlarının altında başka seçenekler de var. Önümüzdeki videolarda bunları da bir göz atarız. Ama hızlıca bakalım yine varmış. Mağaza konumları, konum reklamı açabilmeniz için medya kütüphanesi, olay yöneticisi. Bu kurduğunuz piksellerin, A P I'lerin olayları burada görünüyor. Hepsi burada duruyor. Uygulamalar, marka haklarının kurulması gibi gibi. Evet, buradaki kısımlardan bazıları bilgilendirme amaçlı, bazıları biraz da analiz sayfaları, bazıları da daha sık kullandığımız ayarlar. Burayı da ayrıca zaten hepsinin üst üste. Burayı da ayrıca inceleyeceğiz zaten. En çok kullandığımız kısımlar buraya geliyor. Meta Business Suite'e gitmek için burada hemen güzel bir kısa yol var. Demin Instagram sayfasını bağlayamadık ama de- dediğim gibi o şekilde bağlanıyor. Boş bir hesap olduğu için e, sıkıntı çıkarttı. Bir dahaki kısma kadar Instagram sayfasını bağlarız ya da bağlanmış hale getiririz. Oraya bağladıktan sonra burada şu anda bu bağlantısı yok. E, birbirinin de bağlantısını yapmamız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra Instagram'da yaptığınız öne çıkarlar burada sizin ayarladığınız e, reklam hesabına gelecek. İlk etapta hiçbir değişiklik yapmazsanız e, bağlantıyı kurduktan sonra bu e, videonun başında gördüğümüz kişisel reklam hesabına geliyor buradaki şeyler. Aynı bunun gibi. Kendi isminizle oluşmuş kişisel reklam hesabına geliyor. Yaptığınız öne çıkarmaların sonuçlarını burada görüyorsunuz. Ama bu kişisel reklam hesapları ileriki dönemde sıkıntı çıkartabiliyor. Ondan dolayı yaptığımız öne çıkarmaları Instagram reklam panelini de buraya, burada kullandığımız e, reklam hesabına bağlamak daha faydalı. Hem sonuçları buradan görebilmenin şöyle bir avantajı oluyor. Instagram'ın paneli bazen sıkıntı çıkartıyor, hata verebiliyor, her zaman inceleyemiyorsunuz. Burada daha ayrıntılı sonuçlar görebiliyorsunuz. Evet, bu ders business'ın nasıl kurulduğunu ve işletme ayarlarının içinde neler olduğunu genel bir şekilde incelemiş olduk. Önümüzdeki derslerde buraya daha ayrıntılı gireceğiz. Başta söylediğim gibi. Ekstra olarak da işte buradaki reklamlar nasıl kuruluyor, e, değişiklikler ne, bunların hepsinin üstünde teker teker duracağız. Bu eğitim serisinin daha önceki eğitim serisinin içerdiği her şeyi ve daha fazlasını içermesini e, hedefliyoruz. Amacımız bu yönde. Umarım buna yönelik güzel bir seri olur. Bir dahaki derste görüşmek üzere.